Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, ihsanı, ikramı hepinizin, hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Bugün sizlere Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız ibadetlerimizi Ramazan'dan sonra da devam ettirmemiz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, mükemmel bir plana göre yaratılan ve ahenkli bir düzen içinde işleyen kainatta her şeyin bir gayeye yönelik olduğunu, yeryüzünde olan her şeyin insanın emrine ve hizmetine verildiğini görüyoruz. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de de şöyle ifade edilir. Gökleri yedi kat üzerine yaratan O'dur. Rahman'ın bu yaratmasında düzensizlik bulamazsın. Gözünü bir çevir, bak, bir çatlak görebilir misin? Bir aksaklık bulmak için gözünü tekrar çevir bak ama göz umduğunu bulamayıp bitkin ve yorgun düşer. Başka bir ayeti kerimede de yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan O'dur. Yaratıklar arasında seçkin bir yeri olan, akıl, fikir ve üstün yeteneklerle donatılan insanın yaratılışında elbette ki bir hikmet, dünyanın gelişinde yüksek bir gaye vardır. Bu dünyaya gelmekten maksat yalnız yiyip içmek ve geçici zevkleri tatmin etmek değildir. İnsan buraya daha yüksek bir gaye ve sonsuz bir hayata hazırlanmak için gelmiştir. İnsan olarak yaratılışımızın hikmetini, dünyaya gelişimizin gayesini Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirmiştir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Demek ki bu ayete göre dünyaya gelişimizin asıl gayesi Allah'ı bilmek ve ona ibadet etmektir. Değerli kardeşlerim, ibadet Allah'a tazim ve saygı göstermek, emirlerine itaat etmek demektir.
İbadet, saygı ve taatin en yüksek derecesidir. Böyle bir saygı yalnız Allah'a yapılır. Rabbimize ibadet etmek, bütün varlığımızı kendisine borçlu olduğumuz Allah'ın biz kulları üzerindeki hakkıdır. Değerli kardeşlerim, insan beden ve ruhun birleşmesinden meydana gelen bir varlıktır. Bedenimizin yemeye, içmeye ihtiyacı olduğu gibi ruhumuzun da gıdaya ihtiyacı vardır. Ruhumuzun en önemli gıdası sağlam bir iman ve ihlasla yapılan ibadettir. İbadette bizim için maddi ve manevi pek çok faydalar olduğu bir gerçektir. Allahu Teala bizim ibadetimize kesinlikle muhtaç değildir. Fakat bizim ibadete ihtiyacımız vardır. İbadetin faydası da ancak bize aittir. İbadet imanın olgunlaşmasını ve güçlenmesini sağlar. Kalbimizde Allah sevgisi ve saygısının yerleşmesini temin eder. Dolayısıyla ruhumuzu yüceltir, kalbimizi kötü düşüncelerden, organlarımızı günah kirlerinden arındırır. Davranışlarımızı düzelterek bizi ahlaken olgunlaştırır. Böylece ahirette cezadan kurtulmamıza ve ebedi mutluluk yurdu olan cennet nimetlerine kavuşmamıza vesile olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi bu konuda da bizler için en güzel örnektir. Enes radıyallahu anh şöyle anlatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin evine üç kimse gelip Peygamberimizin ibadetini sordular. Kendilerine durum anlatılınca kendi ibadetlerini azımsadılar ve peygamberin yanında biz neyiz? Onun geçmiş ve gelecek günahları bağışlanmıştır dediler. Bunlardan birisi, ben yaşadığım müddetçe bütün gece namaz kılacağım dedi. Diğeri, ömrüm boyunca oruç tutacağım dedi. Üçüncüsü de kadınlardan uzak kalacağım ve hiçbir zaman evlenmeyeceğim dedi. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunların yanına geldi. Onlara şöyle şöyle diyenler siz misiniz? Dikkat ediniz. Allah'a yemin ederim ki Allah'tan en ziyade korkanınız ve ona karşı gelmekten en ziyade sakınanınız benim. Böyleyken ben bazen oruç tutuyorum, bazen de tutmuyorum.
Namaz kılıyorum, uyuyorum ve kadınlarla evleniyorum. Benim sünnetim işte budur. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o kimse benden değildir. Değerli kardeşlerim, insan hayatta çeşitli sıkıntılarla karşılaşır. Bazen ümitsizliğe ve bunalıma düşebilir. Böyle durumlarda ibadetle kurtulur. Çünkü ibadet sayesinde Allah'a yönelir. Bütün umutların söndüğü anda onun sonsuz rahmetine iltica eder ve böylece huzura kavuşur. İbadet, inananlara Allah katında değer kazandırır değerli kardeşlerim. İbadet görevini yerine getirmeyenler bu nimetten mahrum kalır. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyrulur. Ey Muhammed! İbadetiniz olmazsa Rabbin size ne diye değer versin? Yüce dinimiz ibadeti öyle esaslar üzerine bina etmiştir ki, özü muhafaza edilerek güzel bir şekilde ve devamlı olarak yapıldığı takdirde beklenen neticeyi mutlaka temin eder. Bunun için ibadet belli zamanlara tahsis edilmemiş, aksine her mümin mükellef olma çağından Rabbine kavuşuncaya kadar ibadet etmekle emrolunmuştur. Kur'an-ı Hakim'de bu husus şöyle ifade edilmektedir. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Yüce Kur'an-ı Kerim'de yine farz namazlara devam etmek emredilerek şöyle buyurulmaktadır. Namazlara ve orta namaza yani ikindiye devam edin. Gönülden boyun eğerek Allah için namaza durun. Cenab-ı Hak bir başka ayette ise sorumluluğumuz altında bulunan aile efradına namazı emretmemizi ve kendimizin de ona devam etmemizi istemekte ve şöyle buyurmaktadır. Ailene namaz kılmalarını emret, kendin de onda devamlı ol. Değerli kardeşlerim, bilindiği üzere İslam dini her konuda olduğu gibi ibadet konusunda da itidal tavsiye eder. Bedeni zayıf düşürecek insanın aile ve çocuklarına karşı görevlerini aksattıracak, geçimlerini ihmal edecek şekilde yapacağı uzun ibadetler makbul olmadığı gibi ibadeti ve Allah'a karşı kulluk görevlerini ihmal ederek maddenin peşinden koşmak da doğru bir hareket değildir. Kur'an-ı Kerim'deki şu ayeti kerime, Dünya ahiret dengesini ne güzel ifade eder. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu da gözet, dünyadaki payını da unutma. Allah'ın sana yaptığı iyilik gibi sen de iyilik yap. Yeryüzünde bozgunculuk isteme. Doğrusu Allah bozguncuları sevmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi bu konuda da bizler için en güzel örnektir değerli kardeşlerim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın anlattığına göre yanında bir kadınla otururken Resulullah girdi ve Hazreti Ayşe'ye bu kadın kimdir diye sordu. Hazreti Ayşe filan kadındır dedi ve kıldığı namazları uzun uzun anlatmaya başladı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzatma, gücümüzün yettiğini yapın. Allah'a yemin ederim ki siz usanmadıkça Allah usanmaz. Yani sizin takatinizi kat kat aşacak bir şekilde dahi yapacağınız ibadetleri Allah kabul eder. Fakat hiçbir zaman işinizi, gücünüzü bırakıp bütün vaktinizi ibadetle hasretmenizi istemez. Onun en sevdiği ibadet az da olsa devamlı olan ibadettir buyurmuşlardı. Evet değerli kardeşlerim, Ramazan ayında kazandığımız iyi ve güzel ameller olmuştur. Yukarıda geçen hadiste de tavsiye edildiği gibi bunları devam ettirmemiz gerekir. Son günlerini yaşamakta olduğumuz Ramazan'da ibadetlere inşallah daha fazla sarıldık, oruç tuttuk, her gün beş vakit namazlarımızı ve pandemi sebebiyle evlerimizde de olsa teravih namazını kıldık. İmkanlar ölçüsünde ve tedbirler eşliğinde camiye, cemaate devam ettik. Dua ve niyazda bulunduk. Kur'an-ı Kerim'i okuduk, vaazlar ve okunan mukabeleleri huşu içinde dinledik. Nefislerimizi terbiye etmeye çalıştık. Orucumuzun sevabını gideren her türlü çirkinliklerden kendimizi korumaya çalıştık. Fakire, yoksula, kimsesizlere, dul ve yetimlere, öksüzlere yardım ettik. Birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde olmaya çalıştık. Değerli kardeşlerim, şu hususu özellikle ifade etmek istiyorum.
Halkımızda görülen yanlış davranışlardan biri şudur. Ramazan ayında elde edilen manevi değerler ve ameller genellikle Ramazan'dan sonra terk ediliyor. İbadette gevşeme, gaflet, yalan, gıybet, acımasızlık, yakışmayan bir hayat, iftira, tefrika, dargınlıklar, kırgınlıklar baş gösteriyor. Ramazan'da yıkanan gönüller bu çirkin davranışlarla maalesef yine kirleniyor. Dolayısıyla ibadetler ve güzel davranışlar sadece Ramazan ayına tahsis edilmemelidir. Çünkü nefis ve kalpleri temizleyerek insanların yücelmesi ve yaratıcısına yaklaşması için ibadet en güzel vesiledir. İnsan ancak ibadetlerle Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaşır. Toplum yüce yaratana sürekli ibadette bulunan iyi ve güzel ahlaklı fertlerle yükselir. Öyleyse Ramazan'da nefsini ıslah edip güzel bir hayat tarzı kazanan müminler olarak bu durumumuzu muhafaza etmeli. Bütün ömrümüz boyunca güzel ameller işlemeliyiz. Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiği sevgili Peygamberimizin şu hadisini hiçbir zaman da hatırımızdan çıkarmamalıyız. Bir gün Resulullah Efendimiz'e, "Ey Allah'ın Resulü, hangi ibadet Allah katında daha sevimli ve makbuldür?" diye soruldu. O da az da olsa devamlı olanıdır buyurdu. Rabbim hayatının her anını rızasına muvafık yaşayarak geçiren kullarından eylesin. Rabbim nice Ramazanlara ulaştırıp bayramlar yaşasın dualarıyla sohbetime son verirken sizleri Allah'a emanet ediyorum.